Erkek tarafından Allah'ın emri ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünneti üzere kurulan, çocukların çokluğuyla bereketlenen, dede, nine ve torunlarla büyüyen güven ve sadakat yuvasıdır. Aslında bu cümlenin bazı noktalarının altını çizmemiz lazım, değil mi? Günümüzdeki sapık akımlara, aileyi bozmaya çalışan gruplara, insanlara, devletlere, milletlere karşı bazı cümlelerin altını çizmemiz lazım. Birincisi, aile birbiriyle evlenmesi meşru olan bir kadın ve bir erkek. Birincisi meşru olması lazım. İkincisi evlenmeleri lazım. Hani günümüzde oldu ya, dost hayatı, arkadaşlık hayatı, sevgili hayatı, şu hayatı, bu hayatı. Hani geçenlerde de hutbe okundu da Türkiye'de bazı insanlar ayağa kalktı ya, karışamazsınız diye. Biz karışmadık. Sadece Cenab-ı Allah'ın emirlerini söyledik ya. Burada da dikkat edin. Evlatlarımızı buna göre yetiştirmemiz lazım. Eğer bizler evlatlarımızı bu bilinçle, bu cümleye göre yetiştirmezsek, bu internet, televizyon, telefonlar, şunlar, bunlar hepsi ne yapıyor? Evlatlarımızı bu cümlenin haricinde ne varsa ona göre yetiştiriyorlar. Sapık ilişkiler, meşru olmayan ilişkiler. Onun için birincisi altını çizmemiz gereken nokta, birbiriyle evlenmesi meşru olan bir kadın ve bir erkek tarafından aile kurulur. İkincisi, Allah'ın emri ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünneti olarak nikahla aile olmak, birlik sağlanır. Beraber yaşadık, şunu yaptık, bunu yaptık değil. Allah'ın emri, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetiyle nikah adı altında ilan edilerek o aile kurulur. Üçüncüsü, çocukların çokluğuyla bereketlenen, değerli müminler. Hani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, ben ümmetimin çokluğuyla övüneceğim buyuruyor. Ama şu anda bizler kendi nefsimizde dahil çocukları bir kenara bıraktık. Bir çocuk, iki çocuk yeterli. Niye? En büyük hatamız da şurada, işte nasıl yetiştireceğiz? Nasıl doyuracağız? Ama bir düşünün, aslında farkında olmadan çok büyük bir günaha giriyoruz. Belki de isyana, belki de şirke gidiyoruz. Niye? Nasıl doyuracağım? Rızkı veren kim? Allah. O çocuğu veren kim? Allah. O zaman biz kimin rızkından bahsediyoruz?
Hani şöyle bir düşünün. Şu anda en büyük yaptığımız hatalar. Ben bunu nasıl doyuracağım? Ben bunu nasıl okutacağım? Ben bunu nasıl yapacağım? Ben şunu nasıl yapacağım? Bir düşünün bak hepsi nereye geliyor? Ben, ben, ben bana geliyor. Yani nefsimiz devreye giriyor. Sen olmasan bu çocuk aç kalır. Sen olmasan bu aile ayakta duramaz. Sen olmasan bu ticaret yürümez. Sen olmasan bu iş yeri batar. Hani demişler ya, adamın birisi psikiyatriye varmış doktora. Doktor bey ben çok zor durumdayım. Niye? Ben işin içinden çıkamıyorum. Niye? Ben demiş ölürsem ailem ne olacak, iş yerim ne olacak, param ne olacak, arabam ne olacak? Hiç kimse demiş bunları evirip çeviremez. Bana bir ilaç yaz ki ben rahatlayayım. Doktor tamam demiş, sana bir ilaç yazacağım. Ama demiş önce benim dediğimi bir yap. Ne yapayım doktor bey? Demiş git mezarlığa bir yarım saat otur. Orayı şöyle iyice bir izle. Ondan sonra gel ilacını yazacağım. Adam gidiyor mezarlığa varıyor. Oturuyor. O mezara bakıyor, bu mezara bakıyor. Orada, orada, orada her taraf mezar zaten. Yarım saat sonra doktorun yanına geliyor. Hocam gittim geldim. Bana ilacımı yaz. İlacı yazdım diyor. Ne yazdın? Hani diyor o mezarlıktaki gördüğün yatanlar var ya diyor. Onlar da diyor senin gibiydi. Ben ölürsem burada kimse kalmaz. Ben ölürsem dünya batar. Ben ölürsem bu iş yürümez. Ben ölürsem bu aile dağılır. Bak diyor hepsi öldü gitti. Dünya yerinde duruyor mu? Duruyor. Ticaret devam ediyor mu? Ediyor. Aileler devam ediyor mu? Ediyor. O zaman diyor kendine sıkıntı yapmana gerek yok diyor. Sen ölsen diyor senin yerine başkası geçer. Onun için diyor sana ilaç yazmaya gerek yok. Onun için ne dedik? Rızkı veren Allah. Diğer cümlemiz neydi? Günümüzde hani ilkokul zamanında bize ders kitaplarında benim hatırladığım bir şey vardı. Çekirdek aile resmi vardı. O çekirdek ailenin içerisinde anne, baba, ebe, dede de vardı. Sonralar bakıyoruz şimdi çekirdek aile ebeyi dedeyi çıkarttılar. Yani kızın annesinin babasını, damadın annesinin babasını artık o resimlerden çıkarttılar. Şimdi günümüzdeki çekirdek aile tabirine bakın, anne baba çocuklar. Artık ebeler, dedeler, torunlar çekirdek aileden sayılmıyor. Niye? Aile bak yavaş yavaş parçalanmaya başladı. Ucundan bir taraftan onu koparttı, bir taraftan onu kopartıyor. Onun için altını çizmemiz gereken diğer nokta da ailede anne, baba, ebe, dede bu şekilde. Eğer ki büyüklerimizden aile olmayı öğrenemiyorsak, onları daha evlenirken dışlamaya kalkıyorsak zaten bir kere yanlış bir yola girdik. Yanlış yoldan da doğru bir yere ulaşamayız. Onun için de diğer bir nokta neymiş? Aile, anne baba en önemlisi. Niye? Bize örnek olacak. Ya şurada en ufak bir iş yapacağız, bir örnek arıyoruz kendimize, değil mi?
Bir yeni bir şey öğreneceğiz. İnternetten izliyoruz, onun dersini alıyoruz, okulunu okuyoruz. Ama ömür boyu beraber yaşayacağın, aynı yastığa baş koyacağın, aynı bir beden olacağın kişiyle sana örnek olması için anneni babanı kabul etmiyorsun. Ben ayrı ev isterim, ben şunu isterim, ben bunu isterim. E sen evlenmeyi bilmiyorsun. Oğlan bilmiyor, kız bilmiyor, ailenin ne olduğunu bilmiyor. Evleniyorlar, ondan sonra boşanma oranlarına bakın. Neredeyse yarı yarıya geliyor. Yani evlenen kadar da boşananlar var. Niye? Hiç bilmediği bir işe bir insanı atarsan o insan ya makineye zarar verir, ya kendine zarar verir, ya iş yerine zarar verir. Evlilikte de aynı şey. Eskiden ecdadımız evlendiği zaman gelin, damat bir büyüklerin yanında kalırmış. Nasıl oturulur, nasıl kalkılır, nasıl davranılır. Büyükler onları uyarırmış. Oğlum bak böyle yapma. Kızım bak şöyle davran. Evladım bak şöyle yaparsan daha güzel olur. Ama şimdi bakıyorsun daha evleniyorlar, ikisini bir eve kapatıyorlar. 2 gün sonra kavga kopuyor. Niye? Bilmiyoruz çünkü. Gerçekten şöyle bir düşünün, bilmiyoruz aile olmayı. Örnek bile kimseyi almadığımız zaman ne oluyor? Boşanmalar bu şekilde geliyor değerli müminler. Onun için Cenab-ı Allah buyuruyor ki, İçinizden kendileriyle huzura kavuşacağınız eşler yaratıp aranızda muhabbet ve rahmet var etmesi onun varlığının delillerindendir. Yani aile de Allah'ın varlığının delillerindendir. Bunda düşünen bir toplum için ibretler vardır. Yine Vallahu ceale leküm min buyutikum sekene. Allah evlerinizi sizin için bir huzur ve sükunet yeri kıldı. Ve huzur ve sükunet yeri olması için ne lazım bize? Allah'ın emrettiği şekilde kadın kocasının hakkını bilecek, koca karısının hakkını bilecek, imanın gereklerini yerine getirdiği zaman şöyle bir düşünün, çözülemeyecek bir sorun var mı? Yok. Hani şöyle bir örnek, bir makine var, siz onun bütün parçalarını biliyorsunuz. Neresi arıza yapabilir, neresi yağlanması gerekir, neresi bozulur, neresi yanar. Eğer bilirseniz bütün arızalar olduğu zaman ha şurası yanlış değiştir, şurası yağlanması gerek yağlar. Ama makineyi bilmezseniz, hani bazen cahil, bizim gibi cahiller ne yapar? Makinenin fişi takılı olmaz, adam gider usta çağırır. Niye? Ya makinenin fişi takılı değil ama bilmiyor onu. O zaman buna neye gelir? İmanını bilmeyen, Allah'ını bilmeyen, kocasının hakkını bilmeyen, karısının hakkını bilmeyen birisi, aynı makinayı bilmeyen birisi gibi ne yapar? En ufak şeyde kavga, gürültü ve ayrılma olur. Onun için ilk başta eğitim, iman ve imanımızın gereklerini yerine getirmemiz gerekir ki o aile hayatı bize huzur versin. Bizi orada cennet karşılasın. Daha dünyadayken cenneti yaşatsın inşallah. Kısaca evlatlarımızı yetiştirme noktası var bir de. Eğer bizler evlatlarımızı imanımızın gereği gibi yetiştirmezsek, hani az önce dedik ya, bu sapıklıklar, bu yanlışlar, bu günümüzdeki aileyi bozmak isteyen, kulun fıtratını bozmak isteyen, insanların fıtratını bozmak isteyen herkes çalışıyor. Televizyonda çalışıyor, internette çalışıyor, telefonlarda çalışıyor. Hani şöyle düşünün, tüm dünya bir araya geldi, imanı bozmak için, aileyi bozmak için çalışıyor. Eğer Müslümanlar da imanının gereği olan aileyi korumak için çalışmazlarsa bir nesil sonra evlatlarımızı kaybederiz ki onun vebalini de ödeyemeyiz. Hem evlatlarımız yanar hem biz yanarız. Onun için en başta kendimiz, ondan sonra da evlatlarımızı imanımızın gereği gibi yetiştirmemiz gerekir değerli müminler. Onun için de gözümüzü haramdan korumamız gerekir ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Evlenmek diyor gözü haramdan korumak, iffeti muhafaza etmek için en iyi yoldur. Diğer bir önemli nokta, günümüzde Müslümanların, bizlerin de yaptığımız en büyük hatalardan birisi, artık düğünlerimiz, ibadetlerimiz hep gösterişe döndü. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, en bereketli nikah, yani evlilik, zorluğu ve külfeti en az olandır. Yani ne kadar az masraf yaptın, ne kadar az külfet yaptın, en güzel nikah olur. Ama şimdi evlatlarımıza bakıyoruz ki daha evlenmeden evlilikten bıkmış. Niye? Aklında sürekli bir borç var. Düğün salonun borcu var, şunun borcu var, bunun borcu var, şu var, bu var. Peki kim istiyor bunu? Kız tarafı belli, oğlan tarafı belli. E peki Allah'ın emrettiği şekilde evladım siz mutlu olun da biz oraya yapacağımız yatırımı sana yapalım. Evinize yapalım, işinize yapalım desek yok. Niye? Konu komşu ne der o zaman? Bak düşünün, Allah ne der demiyoruz. Konu komşu ne der? Falan kişi şöyle düğün yaptı, falan kişi böyle düğün yaptı. E sen o kadar borcu çocukları götürüp borcun içine bırakıyorsun, ondan sonra çocuklar geçinemiyor. Niye? Daha çocuklar huzura ermeden borcun içine girdi. Ya da sen bastırıyorsun işte bu kadar borca girdik, şöyle yap böyle yap. Ama külfet olmasa ne güzel olur değil mi? Onun için Müslümanların bizlerin dikkat etmesi gereken en önemli noktalardan birisi de bu düğünlerimiz değerli müminler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Ailesine karşı sorumluluklarını ihmal etmesi kişiye günah olarak yeter. Hani ne olacak? Ya karı, çocuk, çocuk ne olacak deriz ya, aha işte cevabı. Kişiye ailesine karşı sorumluluklarını ihmal etmesi günah olarak yeter. Onların haklarını ödemiyorsan, onları bak sadece dünyalık değil. Hani günümüzde böyle bir şey var. Çocuk yetiştirme, aile dediğimiz zaman hep dünyalık düşünüyoruz. Okutma, şunu yapma, bunu yapma. Onu yapacağız. Müslüman en iyi okuyacak. En akıllı olacak, en iyi yerde olacak. Ama bunun yanında Müslüman iman sahibi, imanının gereklerini yerine getiren, Allah'tan korkan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yolunda giden, annesine, babasına, vatanına, milletine saygılı bir evlat olması için de manevi olarak da yetiştirmemiz lazım. Onun için de ailemize ihmal etmememiz gerekir değerli müminler. Hani dünyalık kazanacağız derken Ahiretimizi heba etmeyelim. Hem kendimizin hem de evlatlarımızın. Rabbim cümlemize inşallah imanımızın gereklerini yerine getirmeyi nasip eylesin. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Ve gâle aleyhissalâtu vesselâm, ettâibu minel zenbi kemen lâ zenbe leh.